TEİAŞ'ın misyon ve vizyonunu görüyorsunuz. Her zaman söylenen işte sürdürülebilir, mümkün olduğunca kaliteli, Türkiye'nin milli enerji politikalarına uygun bir şebeke işletmeciliği yapmak bizim temel şeyimiz, görevimiz. Şimdi biz Diyarbakır olarak Batman Bölge Müdürlüğü'ne bağlıyız. 22 tane bölge müdürlüğünden bir tanesi Batman Bölge Müdürlüğü. Biz normalde hani bölge müdürlükleri diğer kurumların hep Diyarbakır'da olur ama zamanında böyle bir tasarrufta bulunulmuş. Batman'a bağlıyız. Yani şu anda bizim bünyemizdeki personel sayımızı görüyorsunuz. Daha çok yani memur sayımız çok olsa bile işler hep işçiler, ekipler ve mühendisler üzerinden yürüyor bizim kurumda. Teknik bir kurum olduğumuz için idari elemana pek ihtiyacımız yok. Diyarbakır'a ait trafo merkezi sayımız 10 adet. İşte kurulu gücümüz 3100 MVA. 400 kV enerji iletim hatları uzunluğumuz 336 kilometre. 170 kV enerji iletim hattı uzunluğumuz 706 kilometre. Toplam iletim hattı uzunluğumuz da 1042 kilometre. Bunlarla ilgili tabii ekiplerimiz var. İşletme bakım faaliyetlerimizi yapıyoruz. Dediğim gibi birazdan biraz daha işleyişimizi anlatacağım. Görüyorsunuz. Biz bunlarla açıkçası çok fazla ilgilenmiyoruz. Çok bizi ilgilendiren şeyler değiller. Biz daha çok trafo yüklerini takip ediyoruz. Onu ben de birazdan anlatacağım. İlk Mart'ı da geçen sene gördüğünüz bu trafolar olmuş. Bu Diyarbakır için geçerli. Kısaca da kendimden bahsedeyim ben. Ben 2004 mezunuyum. Dicle Üniversitesi'nden mezunum. Mezun olur olmaz TEİAŞ'a girdim. 18 senedir çalışıyorum TEİAŞ'ta. İlk 5 sene Adapazarı'nda çalıştım. 2004-2009 arası. Adapazarı'nda 4 tane şehir enerji üretiminden sorumlu olarak çalıştım. Hem